Merhaba arkadaşlar. Bugün e-karneye nasıl bakılır onu anlatacağım. İlk önce Google'ye geliyoruz arkadaşlar. Buradan e-okul veli bilgilendirme yazıyoruz buraya. Sonra arıyoruz. Veli bilgilendirme sistemi giriş. Buradan veli bilgilendirme sistemi giriş buraya basıyoruz. Resimdeki e, rakamları yazıyoruz. yetmiş altı doksan iki. Sonra kimlik ve okul numarasını girdikten sonra böyle bir sayfa açılıyor. Öğrencinin nüfusa kayıtlı olduğu il seçiyoruz. Sonra öğrencinin okuduğu şube, onu da seçiyoruz. Sonra buradan çocuğumuzun resmini çek seçiyoruz. Tamam diyoruz. Sonra bize böyle bir sayfa açılıyor. Burada bizim e, bakacağımız yer e, davranış notları. Buradan davranış notlarına basıyoruz. Ve bize böyle e-karne çıkıyor. Dönemi iki bin yirmi iki bin yirmi bir birinci dönem okul kültürü. Bu kadar basit. Burada birçok seçenek var.